E, farmasi temsilcisi olarak hepimiz tek bir kişi olarak başladık. Ama şimdi binlere, milyonlara ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ben yirmi bin kişilik bir ekip yönetiyorum. Bunu nasıl başardık derseniz de ilk önce yaptığımız şey ürünleri kendimiz denemek. Denediğimiz, memnun kaldığımız ürünleri etrafımızda sevdiğimiz arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza, komşularımıza, akrabalarımıza sunarak ilk önce onların ürünleri kullanmalarını, ürünleri sevmelerini sağladık ve daha sonrasında kendilerinin de üye olarak, girişimci olarak daha indirimli ürünler almalarına yardımcı olduk. İşimizin temelinde de aslında bu yatıyor. Önce ürünü kullan, daha sonra tavsiye et. Tavsiye ettikçe, yeni insanları ekibinize ekledikçe ve bu eklenen kişilerin içerisinden iyi liderleri, iyi satıcıları seçtiğinizde işinizi büyütme imkanınız çok daha fazla oluyor. Sadece bizim çevremizde olmuyor zaten bu iş. Ekibimize kattığımız liderlerimizin, girişimcilerimizin çevreleri de dahil oluyor. Ben hep şu örneği veriyorum. kırk kişiye ulaştığınız zaman artık ekibiniz bir kar topu gibi büyüyecek. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bugün kendiniz kırk kişilik bir ekip oluşturdunuz. Ve bu kırk arkadaşımız bir sonraki ay birer tane kayıt açtılar. Ne oldu? Ekibinizdeki toplam kişi sayısı seksen kişi oldu. Bir sonraki ay bu arkadaşlarımız birer kişiyi daha farmasi ailesine dahil ettiklerinde ekibiniz yüz altmış kişi oldu. Bakın katlanarak ve bir kar topu gibi büyüyerek gidiyorsunuz. Bu şekilde büyüyoruz ama burada asıl önemli olan doğru liderleri bulabilmek, doğru liderleri yetiştirebilmek. Normalde her mesleğin bir okulu var. Bir tıp doktoru olacaksanız tıp fakültesi okumak zorundasınız. Hukukçu olacaksanız hukuk fakültesi okumak zorundasınız. Ama şu an network marketing sisteminin henüz e, okulları yok. Daha yeni yeni başlıyor. Bizler de ekip olarak en çok bu eğitim kısmında durduk. İşi yapmak isteyen arkadaşlarımıza ürün eğitimleri, kazanç eğitimleri, ikna eğitimleri, iletişim teknikleri eğitimleri gibi bir sürü özel alanlarda eğitim vererek yetkinlikler kazanmalarına yardımcı olduk. Ve bu şekilde de ekiplerimizi büyüttük, büyütmeye de devam ediyoruz. Tüm bunları toparladığınızda zaten ekibiniz büyümeye başlayacak. Ve sıra ekibinizdeki liderleri seçmeye gelecek. Liderlik eskiden sadece doğuştan gelen bir özellik olarak bilinirdi ama artık son dönemde liderliğin de öğrenilebilir olduğu ispatlanmış durumda. Network marketing'e başladığınızda tavsiyenin gücüyle zaten başlıyorsunuz. Almış olduğunuz eğitimlerle ekibinizi doğru yönetmeyi öğreniyorsunuz, işinizi doğru yönetmeyi öğreniyorsunuz ve bu şekilde de büyümeye, daha çok kazanmaya devam ediyorsunuz.